Mütedeyyin valideyn. Müminler için bu giriyor. Müminlerin başı anan babandır.
O zaman insanda da bir şey oluyor. Himmeti geniş oluyor, daha kucaklayıcı oluyor, daha ne bileyim itici olmuyor.
Evet, evet. Cemaati kucaklıyor. Onun için diyorum ki ben diğer cemaatten kastetmiyorum tarikatçı Süleyman. Nurculuk içinde bağnaz yapıp buraya geleceksin, bunun dışına gitmeyeceksin diyen sıla-i rahimi yok adamın.
Yok abi.
Yani biraz ağır konuştum. Nurculuk içinde. Nurculuk mücedditliktir. Onun dışında ben şey yapmam. Buraya gelmek zorunda değilsiniz derken kardeşim Kurdollu var, Sufa var, Hamidiye var, Meşveret var, Sungur abi var. Hepsini ayağı başım üzerinde. Git kardeş. Sen burada olman bana bela zaten. Yüksün kardeşim. Sırf sen değilsin ki çocuğunu götür, hanımını şu derdim. Yani bana ne yapacaksın ki? Uyanık olacaksın kardeşim. Çok olunca zaten yüküm çok oluyor. Git kardeşim dağıt, git oralarda ol yani ben rahat edeyim biraz. Her bir insan sorun demektir ya. Ya böylelikle.